Arkadaşlar merhaba. Ben şu anda İsa Usta Otomotiv'deyim. Burada güvenlik olarak aynı zamanda müşteri temsilcisi, gelen arabaların arızalarını tespit ediyoruz. Arkamdan da Adana Mersin yolu akıyor trafik. Ne yapıyoruz? İşte akşam 6 gibi buradayım. Sabah da 8'e doğru bırakıyorum işi. İsa Usta Otomotiv Mercedes, tır, kamyon, Axor, Actros kamyonlarının tamirhanesi. Müşterilerine hizmet veriyor. Aynı zamanda kaporta bölümü, kaporta boya bölümü de var. Burada rot balans harici tüm Mercedes tır ve kamyonlarına hizmet vermekte. Sabaha kadar bekliyoruz. Şu anda 9 araç, şu anda derken bu saate kadar 9 araç tamirhaneye girdi. Arızaları yazıldı, tespit edildi. Sabah personel tarafından bakılacak. Hayırlı geceler diliyorum.